Merhabalar kıymetli takipçilerim. Bugün sizlere güzel ve çok kolay bir tarifi paylaşacağım. Bugün sizlere Kemal Paşa tatlısı paylaşacağım. Onun için gerekli olan malzemelerimiz 1 paket Kemal Paşa, 1 kilogram toz şeker, 1 litre 200 gram kaynar su. Evet, öncelikle suyumuzu şekerin üzerine ilave ediyoruz. Kaynar suyumuzu. Ardından Kemal Paşalarımızı ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Şimdi ateşe alıyorum. Evet, Kemal Paşa tatlımı ateşe koydum. Şimdi kapağını kapatacağım. Evet, şimdi kapağımı kapatıyorum. Yaklaşık 10 dakika kaynamasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlarım, Kemal Paşa tatlımız yaklaşık 5 dakikadır ocakta kaynıyor. Kapağı kapalı bir şekildeydi. Yavaş yavaş şişmeye başladı. Bir 5 dakika daha kaynatacağız. Altını kapatacağız. Tabii ki arada da karıştırmayı ihmal etmeyin. Bu şekilde karıştırın ki alt üst olsun. Şerbetini her yerine çeksin. Tekrardan kapağını kapatıyorum. Yaklaşık bir 5 dakika daha kaynatacağım. Ardından kapatacağım. Kıymetli takipçilerim, tatlımız artık oldu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kocaman kocaman buharda engel oluyor ama şöyle suda 10 dakika kaynattık. Yaklaşık bir 10 dakikada suyun içerisinde kaynadıktan sonra ocağı kapattık ve beklettik. Güzelce şiştiler, şerbeti çekti. Artık şimdi sunum için hazırlığımıza geçebiliriz. Evet, tatlarımızı şöyle borcamın içerisine çekiyorum. Evet, tatlımızı borcama dizdik güzelce. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Biraz da şerbetinden ilave ettik. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra Hindistan ceviziyle güzelce süsleyeceğiz. Ardından afiyetle yemeğe hazır. Evet, tatlımız artık soğudu. Şimdi Hindistan ceviziyle de güzelce süslüyoruz. Ardından afiyetle yemeğe hazır. Evet, tarifimizi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.